Seyretmeyin şu topu. Topun peşinden koşun diyorum size. Koşun peşinden.
Arkadaşım bak bana. Türk Telekom Gel Tanışalım tarifelerine geçenler fiber mobiliteyi iki ay ücretsiz deneyebiliyor. Top sende, anlat herkese.
Yok hocam, ücretsiz olur mu hiç?
Arkadaşım ücretsiz diyorum, anlatsana.
Yani iki ay istediğimi yapabiliyor muyum?
Evet, ilk iki fatura Türk Telekom'dan, tarifendeki her şeyi de istediğin gibi kullanabiliyorsun.
İstediğimi arayabiliyor muyum? Görüntülü ama. Sosyal medyaya girebiliyor muyum? Para vermiyor muyum?
Arkadaşım vermiyorsun para falan.
<laughs> Yok hocam, olmaz öyle şey.
Arkadaşım inanmıyorsan dene. Denemesi bedava.
Mantıklı. Basket!
Siz de Gel Tanışalım tarifelerine geçin, fiber mobiliteyi deneyin. Üstelik ilk iki faturanız Türk Telekom'dan. Fiberin gücü şimdi cepte.
Çok mantıklı.
Parmak.
Esra Hanım. Bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Deneyimli pilotlar,
Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde savaş pilotuyum.
sekiz Q dört yüz pilotuyum.
Ben havacılık muhabiriyim.
Ve gerçek uçuş bilgileriyle
bilgiyi yorumlayan
bir makine.
Dünyanın en üzücü uçak kazalarından bazılarının ardındaki önemli anları yeni bir çerçeveye oturtuyoruz.
Sully en güvenli, doğru ve garantili kararımı verdi.
Ölüm kalım meselesi olduğunu söyledi.
Uçak kazalarının izinde. Yeni bölümleriyle her pazartesi yirmi ikide National Geographic'te.
Burası Afrika. Her pazar yirmide National Geographic Wild'da.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.